Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün haftalık para kasma videosuyla karşınızdayım. Bu hafta geçen haftalar gibi o kadar şaşalı, çok güzel, on numara beş yıldız bir hafta değil. Zaten bu haftada tam olarak bir hafta değil arkadaşlar. Salı gününe kadar bu söyleyeceklerim geçerli olacak. Salı gününden sonra da G T A Online'a güncelleme geliyor. Eğer ki güncellemeye bomba gibi girmek istiyorsanız PlayStation dört, PlayStation beş üzerinden de oynuyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorum kısmında malzeme linki mevcut, haberiniz olsun. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Bu haftaki mekanımız arkadaşlar, hemen size şuradan göstereyim. Şuradan da sadece ofisi yapalım. Bu ofis şu an indirimde, yüzde kırk olarak indirimde. Eğer ki bunu almak istiyorsanız en ucuzu dokuz yüz doksan binden başlıyor. En pahalısı da ya bu bayağı bir pahalı mekan. Hani parasına gerçekten değmeyen bir mekan. Ama hani almak istiyorsanız şu an en ucuzu dokuz yüz doksan bin dolardan satılıyor. dokuz yüz doksan bin dolardan içinden size tavsiye edeceğim. Bu ajanlar kaç paraymış? Ajanlar da dokuz yüz bin dolar. Ajanları arkadaşlar bence almayın. Birazdan ajanlara da değineceğim. Bunun haricinde burası yatacağınız yer. Gunlocker'a da gerek yok. Gunlocker aşağı yukarı her yerde var zaten. Burayı almanıza gerek yok. Bu da hani aracınıza zırh takıyor. Bunu aldığınız zaman burada görmüş olduğunuz araç, e, mekanınıza gelmiş oluyor. Bu araç sayesinde görevleri yapabiliyorsunuz. Bu arada bunu şu an takmayıp sonradan da takabiliyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Onun haricinde dediğim gibi başka zaten alabilecek herhangi bir şey yok. Yani iç dizaynını falan değiştirebilirsiniz, değiştirirsiniz. Hani onun haricinde burada tek önemli şey ajanlar. Şimdi mekanımız bu şekilde. En ucuzu bir milyona yakın arkadaşlar. Ajanları da alırsanız bir nokta sekiz milyon oluyor. Şimdi bu mekanda, e, iki x aktivite mevcut ve diğer arkadaşlar yeni buradaki yani oynadığımız görevler var ya. Bu görevlerden de sadece community, yani, e, normal oyuncuların yapmış olduğu görevlerde üç x aktivite var. Bu da çok fazla görevde ne yazık ki yok. Hani birkaç tane yarışta var ve birkaç tane görevi de var. Hani oynarsanız oynarsınız ama hani bu görevlerden bu hafta para kazanamazsınız. Bu hafta para kazanmak istiyorsanız bu gösterdiğim mekandan para kazanabilirsiniz. Şimdi buradaki elemanlar ne boka yarıyor diyeceksiniz. İki tane ajan var değil mi? Aldınız dokuz yüz bin dolara. Tabii şu an indirimde, indirimde olmasa daha pahalı bir şekilde alacaksınız. Bu arkadaşlar bak sağ yön tuşuna basayım, ben bunu işe gönderdim. Şimdi bu adam işe gitti. Tamam mı? Bana para getirecek. Kaç dakikada bana para getirecek? kırk sekiz dakika sonra, yani oyun içi tam bir gün geçtikten sonra arkadaşlar. Şu an saat oyun içi üç. Bir daha üç olduğu zaman bu eleman gelecek, tamam mı? Şu kadın gereksiz gereksiz konuşuyor. Eee... Bu adam geldiği zaman normal şartlarda bana beş bin ile on bin dolar arası para getiriyor ama iki x olduğundan <laughs> dolayı yirmi bin getirecek. Bunu da aynı şekilde gönderirsem de kırk sekiz dakika sonra bana kırk bin getirecek. Yani bu elemanlar, ajanlar gerçekten saçma. Hani dokuz yüz bin verip hani tamam şu an bir de iki x'te bir de indirimde yani. Buna rağmen çok saçma. Hani paranızı amorti etmeniz gerçekten çok uzun bir süre olması lazım. Hani kırk sekiz dakika sonra bunlar bana maksimum kırk bin getirecek. Ha bir de şu da var. Eee...
İlla kırk da olmayabilir, yani otuz da olabilir, otuz beş de olabilir veya hani yirmi de yirmi beş de olabilir. Maksimum kırk bin getirecek yani. Bunu söyleyeyim size. Hani tam olarak ne getireceği de belli olmuyor. Onun haricinde burası da bu bir boka yaradığı yok arkadaşlar. Müdür gibi bir şey burada. Asıl bizim buradan para kazandığımız yer bilgisayar. Şu bilgisayara bir oturayım. Ha, bu arada ajans size kırk sekiz dakika sonra para getirdiği zaman da buradaki kasaya koyuyor arkadaşlar. Kasadan alabiliyorsunuz. Aşağıda da zaten yazıyor bak, otuz bir bin dokuz yüz bu elemanlardan kazanmışım. Şimdi bilgisayara oturalım. Bilgisayarda dört tane hedefimiz mevcut. Açılsın. Heh. Şimdi burada da arkadaşlar gidip en değerli hedefi iki x koymamış ama buradaki dandirik hedefleri iki x koymuş. Aslında baktığınız zaman buradaki, e, basit hedeflere koyması da bir yandan iyi. Normal şartlarda bu eski videoma baktım. E, otuz sekiz bin ile kırk bin dolar arasında değişiyormuş arkadaşlar. iki x olduğundan dolayı da burada görmüş olduğunuz gibi işte yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, yetmiş yedi bin, e, dolara bu elemanları yakalayabiliyorsunuz. Şimdi burada da bir de en değerli hedef var. Bu en değerli hedefi iki x çarpanı koymamış. Buna da koymuş olsaydı ne güzel iki yüz elli bin, üç yüz bin dolar kazanırdınız ama ne yazık ki yok. Zaten bu da arkadaşlar, e, buradaki kırmızı hedefi günde bir kere yapabiliyorsunuz. Hani şimdi yaptınız diyelim ki bir gün ekleyeceksin üstüne, tekrardan bu hedef yenilenecek. Bu elemandan altı tane farklı, e, başka eleman var ve hepsinin de görevi farklı oluyor ve dediğim gibi günde bir tane yapabiliyorsunuz. Burada geriye kalan üç tane hedeften yanlış hatırlamıyorsam bunlardan bayağı bir var. yirmi tane falan var ama E, görevlere aşağı yukarı birbirlerine benzer oluyor. Yani üç dört tane ya da beş tane farklı görev vardır. Onun haricindeki, e, görevlerin hepsi aynı oluyor arkadaşlar. Şimdi atıyorum ki ben bunu adama gittim seksen bine aldım getirdim ya. Mekana getiriyorsun, hapse atıyorsun, cezası bittiği zaman gidiyor. Onunla size, sen karışmıyorsun yani. E, şimdi buradaki dediğim gibi üçünü de yaptın ya, bunlar ne zaman yenileniyor, yenileniyor diyeceksiniz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam ya yirmi dakikada ya da yarım saatte bir yenileniyor. Yani atıyorum ki sen bunun dördünde yaptın, ilk alıyorsun dördünde yaptın diyelim ya. Zaten sen bunları yapana kadar yarım saat geçecek. E bir bakmışsın zaten mekanda, e, buradaki diğer mavi elemanlar yenilenmiş. Tekrardan bu üçünü yaptın diyelim ki tekrardan yarım saat geçti. Yani aslında durmadan da seksen bin, seksen bin, seksen bin kazanabilirsiniz. Tabii ki de sizin yapabileceğiniz, sizin bilebileceğiniz bir şey arkadaşlar. Fazla para kazandırdığı yok. Ama ben yine hesabını kitabını yapar başla <laughs> o şekilde başlık atarım. Ee, yani bu videomuz da buraya kadar olsun. Dediğim gibi bu hafta fazla bir şey gelmemiş. Bu görevleri de salı gününe kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. E, görevler baktığın zaman zevkli mi? Şu kırmızı elemanların görevleri zevkli. Ama geriye kalan, e, bu elemanların görevi o kadar da zevkli değil. Tabii ki de sizin yapabileceğiniz, yani sizin zevkinize de bağlı. Adamı gidiyorsun, tutukluyorsun. E, geliyorsun, nezaret atıyorsun. Eğer ki adamı yanlışlıkla öldürürsen de görev iptal oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Ee, arkadaşlarınızla da yapabiliyorsunuz. Kırmızı görevi sadece bildiğiniz görev mantığında yapabiliyorsunuz. Yani arkadaşını falan davet edip görevi başlatabiliyorsun tek kişilik bir odada. Ama geriye kalan üç tane mavi görevi, e, normal public session'da yapıyorsun. Ha, belki public'te yaptığın için sana ekstra bonus da verebilir. Bunu bilmiyorum. Hani bonus verirse adam başı yüz bin alırsın belki. E, onu da tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey de vardı.
Ee, sen atıyorum görevi yaptın ya, seksen binlik adamı getirdin ya. O adam e, hemen size parası gelmiyor. Birazcık beklemeniz gerekiyor. Onun kaç dakika olduğunu unuttum. Bundan önceki bu ofis inceleme videoma bakarsanız onu anlatmışımdır arkadaşlar. Hani parayı anında almıyorsunuz. Birazcık beklemeniz gerekiyor. Bu da galiba ajanlara bağlıydı. İki tane ajanın olunca galiba daha hızlı bir şekilde oyun sana parasını ödüyordu. Ajanın yoksa galiba biraz daha geç ödüyor diye hatırlıyorum. Yani görev yaptıktan sonra eğer ki paranız hemen gelmezse birazcık beklemeniz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Ee, bu videomuz da buraya kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.